Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip göz atmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Sizler için ünlü çiftimizden güzel karelerle geldim arkadaşlar. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden yepyeni müthiş görüntüleri sizlere sunmaktayım. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti sürekli birlikte kareler, pozlar paylaşıyorlar arkadaşlar. Ben de bunları sizler için toplayıp sizlere sunuyorum. Umarım hepsini severek izliyorsunuzdur. Anında çiftliğim, çiftimizden ilgili tüm videoları, kareleri görmek, izlemek istiyorsanız o zaman kanalımda kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.